Oğlum bu ne amına koyayım? Deva Hulk mu lan bu amına koyayım? Adam binanın bir camını, camını kaplıyor. Bu ne la? Hulk gibi amına koyayım. Ya da camları mı çok küçük binanın? Montaj kardeşim. <laughs> Yeşil ekrana tırmanıyor. Hayır. Free climbing. Hiçbir şey yok diyor. İp de yok ha. Kanka niye bağırarak konuşuyorsun? Oğlum bak. Bende yayında bir problem var. Onu Mete. Bak. Şu an mesela normal geliyor mu size sesim? Normal mi? Abi bu kulaklığı takınca bu dışarıdaki tüm sesleri kesiyor. Kesince ben bağırıyorum. Eğer istiyorsanız şöyle tutayım kulaklığı. Yamuk tutayım. Bak şu an rahatım mesela. Tamam. Şu an rahatım. Şu an gayet güzel. Gayet güzel bir şekilde ses veririm. Tamam bak şu an iyi. Oğlum bunlar deli la. Harbi deli. <laughs> Dayı siz kafayı mı yediniz? Hiçbir şey yok oğlum. O küçükken biz şey yapıyorduk ya, kapı aralarına ayaklarını koyuyorduk. Kapıya tırmanmaya çalışıyorduk. Adam dik binaya tırmanıyor amına koyayım. Lan ölürsünüz lan.
Au bord de la rivière, Margot, Margot.
Ha, ellerine kaymaması için orada şey yapıyormuş oğlum, yoksa yapamaz ya. <laughs> Ve ellerine o arkada un sürüyor. Terliyor herhalde korkudan. O adrenalinden de terlersin. Ya un un kardeşim ya. <laughs> O olmasa yapamaz.
Allez, dix grands carreaux, il y en a la pause.
On a fait la moitié là.
La moitié, bah, un quart quoi.
Enfin, la moitié de la moitié quoi.
Mancila mancila oraya nasıl tırmanıyorsun sen? Ne mancila? Kafayı mı yediniz? İnerken de bence o yanlardan tutunacak. Brrrr diye kaya kaya.
Baksana oğlum, heyecandan adam götü terlemiş. Terler ya. Samsung işbirliği mi yoksa? Sponsor gibi ya. Buna izin vermemişlerdir bence, bayağı kaçak. Kaçak bir şekilde tırmanıyor. Kim gelecek alacak? Bu adam buradan alma imkanlarım var. Ta en tepeye mi çıkacak? Tamam gir aradan gir aradan gir. Polisler geldi bak, polisler geldi. İtfaiye falan geldi ha. Wow! <laughs> Aşağı inin. Kimse alamaz onları ha. Helikopter zor alır. Bak şuradan <laughs> başladı, şu an burada. Marriott'a çıkacak daha bak, daha yolun yarısı. Bir bu kadar daha çıkacak. Oğlum benim tek anlamadığım şurayı harbi nasıl tırmandılar la? Dümdüz çizgi lan bu. Aleykümselam. Ya biri ip var yazıyor oğlum. İp ekipmanı yok ki adamda. İplik bir epi- ekipman yok adamın üzerinde bak. Hiçbir şey yok yani, görünmez ip falan olamaz oğlum burada. Ha misin amına koyayım. Götüne mi takacak? Bak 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 gelmişler, görüyor musun bak.
Ah, il glisse celui-là, putain.
Bir düşse var ya iptal, direkt iptal. Pestili çıkar amına koyayım. Oğlum bu harbi deli iş ha. Oğlum beni buradan yukarıdan zincirle, iple, her şeyle bağlayın, ben bir adım bile atmam amına. La ip mip kopar oğlum, bunlara hiçbir şey yok.
Oh la vache. Oh putain.
Rapita.
Oh bordel. Ok. Ok, attends.
Tabii oğlum normal değil bu, bayağı bildiğin adrenalin bağımlılığının bağımlılığı.
Allez, seize étages, mec. Ouais.
Birader kafayı mı yediniz siz ya? La şu camlardan biri çürümüş olsa elini attı röpetan der amına koyayım dan. Harbi deli iş ha. Helal olsun. Adam kişnemeye başladı amına koyayım. Ambulans gelmiş tabii değil. La hiçbir şey yapamaz oğlum ambulans ona.
Putain, je vais avoir des plans de toit incroyables.
Aa gördünüz mü? Elleri falan hep şey olmuş lan. Abi la yara bere içinde. Ya diyelim yapamayacağını anladı. Yarı yolda kaldı. Ne yapacak? İnmek istiyor. Nasıl inecek yani? Aşağı doğru inemezsin oğlum buradan. Yukarıdan ip atarlar ya da ekip... Aa, gerçi en kötü ekiplere dayanır. Helikopter falan gelir. Dik durayım biraz amına koyayım. Şöyle duruyorum ya yayın. Böyle izliyorum ya. Şöyle dur bir ya. Böyle boynum gözüksün amına koyayım.
Böyle de çok rahatsız ya.
Je vais voir faut se demander.
Ah bak şimdi oldu.
Je fais tomber un strap.
Abi kaç para verseler yaparsın. Bana şu an ya, yapamam zaten de. Yani bana bir milyar dolar da verse yapamam oğlum. Hani öyle bir yeteneğim yok. üç milyar dolar da verseler yok yani, yeteneğim olmadığı için yapamam. Yapamam oğlum, ölürüm.
Ouais, ils font pas tous la même taille les carreaux.
Yapamam. Bak burada C A gördüm. Bak şu C A bak, gördün mü C A? Eskiden Türkiye'de de C A vardı. O sonra H and M mi oldu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
douze.
Ne alaka şimdi abi? Aklıma geldi. Baba insanlar nasıl toplanmış la? Bak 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 bak. Hepsi onlar için. Ben tabii oğlum tırmanmaya çalışsam buradan o tepeye tırmansam en az kırk beş kilo veririm. O göt korkusundan var ya. Ama adam izliyor lan. <laughs>
Mon pro il est bien là, je vais le faire ici moi. Allez, onze.
Baba.
Allez.
<laughs> Dur bakayım nasıl karşılaşacaklar. Allah'ım lütfen karşılaşsınlar ya. Baba burada. Karşılaşacak vallahi karşılaşacak. Samsung burada kaldı bak. Camı bir açıyormuş. Abi nereye gittin dayı? Aa baba. <laughs> Aşağı bakıyor bak. Ne oluyor orada ya? Su istiyormuş, su veriyormuş. Day- dayılar burada mı?
Bu adamlar harbi helal olsun ya. İki elinle siper et. Bitti o neredeyse.
On se décale pour la fin ou pas?
Az kaldı bir elli metre.
Moi je me décale.
Tesla'yı izleriz bir gün. Vallahi bitti. Acaba L G, Marriott ve Samsung işbirliği mi? Kardeşim ben bunu sorgularım falan diyor. Bence yapmazlar öyle bir şey. Değil mi? Yukarı çıkıyormuş. Evet, bunların hepsini Samsung saat sayesinde yaptım arkadaşlar. Siz de yüzde yirmi beş indirimle bu akıllı saati alabilirsiniz.
Ok, celle-là elle va casser. Elle regarde juste en bas, moi elle est fragile là.
Kafayı yemişsiniz ya.
Ah merde, il y a un volet de mon côté. Bon bah je reviens.
Diyor bitti kanka dayan diyor, az kaldı diyor.
Hein.
Ben buradan tırmanamam, yana geçeceğim diyor. Amına koyayım. Lan. Ora yamuk, oraya yamuk, oraya basma. Yamuk lan ora. Oy, patronun ofisi herhalde arkadaşlar, bak katlar yükseldi. İşte bura müdür yardımcısı, müdür, C E O, C E O'nun sekreteri, C E O falan öyle diziliyor bura. Özel odalar, toplantı odaları. Patronun odası ora. C E O. Baksana oğlum. Düşünsene böyle bir yere çıkıyorsun, GoPro'nun şarjı bitiyor. Boşa tırmanıyorsun amına koyayım. Çık artık. Hadi kardeşim benim, yaparsın. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Allez. Oh.
Aa vallahi bitti. En zorlu yer bura. Burayı nasıl tırmanacak? Gerçi tak tak atar kendini bunlar. Marriott'tan tırman bak, şuraya gel. Marriott'a bas. Oradan kendini yukarı at. Şuraya bas. Şuradan şuraya çık. Acaba ceza alırlar mı? Bence net alırlar.
Oh mon gars, j'ai jamais entendu ça, mec. C'est incroyable.
Oğlum korna basıyor, alkışlıyorlar lan.
Oh mon gars, j'ai jamais entendu ça, mec. C'est incroyable.
Polisler diyor siktik bekleyin şimdi. Elleri ne titriyordur var ya.
Ah oui, c'est pas solide.
<laughs> Adamlar hazır bekliyor oğlum zaten. Dur.
Je t'attends, mon gars.
Bunlar izin almıştır ya.
On l'a fait, mec.
Baksana oğlum, bu etkinlik gibi bir şey, alkışlıyorlar.
Je te kiffe, mec. Je te kiffe, mon gars, je te kiffe plus.
Hoş geldin Babaskacığım. Bak bir de aslında paraşüt alacak. Buradan bir atlayacak aşağı.
Courbe. Courbe.
P U B G gibi.
Regardez-moi ce coucher de soleil.
Oo, nasıl çıktın sen oraya la? Ellere bak ellere la. Oğlum ben size bir şey diyeyim mi? Harbi herhalde Samsung işbirliği ya. Bro are you crazy ya? Ben bu kanala abone olmayayım da ne yapayım ya? Ben bunu izlerim arkadaşlar. Ara ara böyle manyak şeyler gelince izlenir ya. Sen wow, amazing. Buna da bu yazılır baba. Buna da bu <laughs> yazılır kardeş. Harbi wow amazing amına koyayım.